Ergezen'e soracağız ki kendisiyle sıklıkla da konuştuk esasında bu iki değerli metali. Hemen dönüyorum. Yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Biz şimdi özetlemeye çalıştık dilimiz döndüğünce. İsterseniz öncelikle bu yükselişin nedenleri neydi? Aynı nedenler hala devam ediyor mu? Ve iki bin yirmi altıda da böyle mi olacak?
Tabii ki aslında sizin de belirttiğiniz gibi çok güzel özetlediniz. Ee, çok iyi hazırlanmış. Ee, belli bir süreden sonra e, hızlı bir yükseliş olduğunu gördük. Zaten belli e, son iki senedir bir yükseliş trendi vardı. Ama özellikle son bir sene içerisinde çok hızlı bir yükseliş olduğunu gördük kıymetli metallerde. Burada da tabii aslında Trump'ın e, A B D başkanlığa gelmesiyle birlikte e, ortaya çıkan belirsizlik, sonrasında merkez bankalarının altın alımları, merkez bankalarının faiz indirimleri ve bütün bunlara bir de jeopolitik riskler eklenince kıymetli metallerde zaten bir yükseliş eğilimi oluşmuştu. Ama en büyük burada tetikleyici unsur aslında Trump'ın A B D başkanı olması ve e, o belirsizliğin getirdiği güvenli liman arayışının özellikle kıymetli metallere yönelmesiydi. Bugünkü geldiğimiz e, tabloya bakacak olursak burada yeniden faiz indirimleri beklentilerinin ön plana çıktığını görüyoruz. Yani geçtiğimiz sene Trump'ın başkan seçilmesini konuşurken şimdi faiz indirimlerini konuşuyoruz. Peki neden? Aslında faiz indirimleri hep vardı. İşte Aralık ayında da faiz indirimi oldu. Ama özellikle iki bin yirmi altı yılında faiz indirimlerinin daha da artarak devam edeceği beklentisi oluştu. Hemen izleyiciler soracaktır neden böyle bir izlenim oluştu? Çünkü A B D e, Merkez Bankası Başkanı değişecek. E, malumunuz e, Trump ve e, Fed Başkanı Powell arasında gerilim vardı. Şimdi orada faiz indirimine daha sıcak bakan bir e, Fed Başkanı, Merkez Bankası Başkanı gelme ihtimali oluştu. Bu da piyasalarda bir momentumu beraberinde getirdi. E, tabii burada özellikle faiz indirimlerinin olacak olması ekonomilerde toparlanma beklentisini de beraberinde getiriyor. Onun etkilerini de görüyoruz. E, böylece endüstriyel tarafta kullanılan metaller gümüş gibi, platin gibi çok daha ön plana çıkıyor. Ama bütün bu konjektürde baktığımız zaman dört ana parametreyi saymamız mümkün yükselişin arkasında. Ee, işte merkez bankalarının altın alımları, merkez bankalarının faiz indirimlerini, jeopolitik riskler ve e, son olarak da genel tablo içerisinde oluşan belirsizlik diyebiliriz. Bütün bunların etkisi kıymetli metallerde yükseliş olarak yansıyor.
Evet, peki şimdi iki bin yirmi altıda ne olacak? Hemen dedikoduları ben sizlerle, sizinle paylaşayım isterseniz. Biraz böyle altın gümüşün gerisinde kaldığı için tamam yükseliyor, rekor da kırıyor ama gümüş daha fazla konuşulur hale geldi. Gümüşten başlayacak olursak e, gramda yüz yirmi liralar konuşuluyor. Bunlar gerçekçi öngörüler mi?
Yani baktığımız zaman aslında gümüş tarafında ya biraz önce anlattığım gibi faiz indirimleri beklentisi devam ediyor. Ekonomilerde toparlanma beklentisi var. Ekonomilerde toparlanma beklentisi doğal olarak e, e, talebin oluşmasını beraberinde getiriyor. E, gümüş de endüstriyel alanda daha fazla kullanıyor. Bu talebin artmaya başlaması bekleniyor. Ama burada kritik bir nokta, özellikle Çin tarafındaki talebin ciddi şekilde yeniden toparlanmaya başlaması bekleniyor. O yüzden aslında burada endüstriyel metallerde toparlanmayı görüyoruz ama özellikle gümüş tarafında toparlanmayı görüyoruz. Ben iki bin yirmi altı yılında hala pozitif eğilimin devam etmesini bekliyorum. Çok sert düşüşler açıkçası beklemiyorum. Şu anki momentumda aslında bunu da beklemek çok sağlıklı değil. Yukarı yükselen ivme devam edecektir diye düşünüyorum. Yani e, alıcılı seyir devam edecektir. Ama artık yavaş yavaş iki bin yirmi altıda bir miktar daha unutmaya başladığımız o emtialar, özellikle endüstriyel metaller yeniden yukarı yönlü trendler oluşturmaya başlayacak diye düşünüyorum. Bu çerçeve içerisinde bir miktar daha gümüş e, o yavaş hızının yavaşlaması beklenebilir. Çünkü çok güçlü bir aslında e, sene geçirdi. yüzde yüzün üzerinde bir artış gösterdi. Bu artış iki bin yirmi altıda yeniden yüzde yüz seviyelerine gitmeyecektir. O yüzden iki bin yirmi altı performansının iki bin yirmi beş performansının altında kalmasını bekliyorum. Alıcılı seyir devam edecektir ama şunu da söyleyeyim, piyasada konuşulduğu gibi bir çöküş senaryosu da açıkçası fiyatlarda çok fazla beklemiyorum.
Dikkatli olmak lazım diyorsunuz. E, tabii altını konuşacak olursak ne olur iki bin yirmi altı için?
iki bin yirmi altı için altındaki pozitif seyir devam edecektir. Özellikle e, bu hafta içerisinde dört bin üç yüz seksen seviyesinin yukarı yönlü geçilmesi oldukça önemli. Burası önemli bir direnç seviyesiydi. Bu seviyenin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü ivme devam edecektir. Ama gördüğümüz gibi, herkesin izlediği gibi çok güçlü bir aslında trend oluşmadı e, henüz. Ama bu, bu ivme e, zirve seviyesinin geçilmesi bir süre daha yukarı yönlü ivmeye yol açacaktır diye düşünüyorum. Gümüşün arkasında kalan bir performans olmasını bekliyorum ve iki bin yirmi beşin altında kalan bir performans olmasını bekliyorum iki bin yirmi altıda. Hemen soracaktır izleyiciler <laughs> nereye kadar yükselişler olabilir? Aslında bu haftaya kadar dört bin yedi yüz elli seviyesinin ben makul seviyeler olduğunu e, düşünüyordum. Bunu bir miktar daha yukarı çekip beş bin beş bin iki yüz elli bandı ons altında hedef seviye e, olarak iki bin yirmi altıda görülebilir. Zaten muhtemelen kurumların da e, hedef fiyatları yukarı yönlü revize edilecektir bu yükseliş sonrası, zirvenin geçilmesinden sonrası. Ama dediğim gibi altının performansı bir miktar daha yavaşlayacak. Neden? Çünkü artık risk iştahında artışı konuşmaya başlayacağız iki bin yirmi altıda. Bu ne demektir? Riskli varlıklar bir miktar daha ön plana çıkmaya başlayacak. Yavaş yavaş güvenli limanlardan çözülmeleri görmeye başlayacağız diye düşünüyorum.
Evet, aslında çok güzel özetlediniz. Bu arada e, Zafer Bey, sevgili izleyicilerimize de e, bir uyarıda bulunmak istiyoruz. Şimdi sizin bu analizleriniz tabii ki çok fazla izleniyor. Bir takım sahte hesaplar da oluyor değil mi? E, ne söylemek istersiniz bu anlamda?
Yani e, açıkçası benim e, şöyle söyleyeyim, e, gerçekten de e, özellikle sosyal medyada çok fazla sahte hesaplar açılıyor e, ve kendimin herhangi bir sosyal medya hesabı, e, ol, sosyal medya grubunun olmadığını söylemeliyim. Burada insanların özellikle yatırım yaparken mutlaka kendi kararlarını kendileri vermesi oldukça önemli. Lütfen başkalarını e, dinlemeyin, başkalarına e, hesaplarınızın kontrolünü vermeyin. İnsanların yatırım yaparken emeğiniz, e, yıllarca çalışma ürünlerin, ürünü, birikimleriniz var. Bu birikimlerinizi lütfen koruyunuz. Lütfen insanlara, başka insanlara özellikle hesabınızı devredecek itibar etmeyiniz. O yüzden de lütfen kendi kararlarınızı kendi veriniz ve mutlaka uzmanlara danışarak ve uzman kurumlardan yardım alarak yatırım yapacaksanız o şekilde yapınız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden iyi yıllar diliyoruz size.
Teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum herkese.